Merhaba arkadaşlar, ben LOL Delisi kanalından Tuğrulhan. Bugün sizlerle Wolverine V3 Texture Pack'i nasıl editleyeceğimi göstereceğim. Yani nasıl editliyorum, ne yapıyorum. Tabii ki de bunu çok kişi biliyordur. Zaten texture pack nasıl yapılır yazıyorsunuz internete. Batuhan Çelik'inki çıkıyor. Ama ondaki şey bozuk olduğu için o default texture pack indirilmiyor. Ben indiremiyorum yani. Siz indirebiliyorsanız bilmiyorum. Öncelikle Wolverine Texture Pack'ini masa üstüne attıktan sonra açıyorsunuz. Tabii ki de bunu açıyorsunuz. Böyle gelecek. Bunu da dışarı atıyorsunuz böyle. Ondan sonra Assets'e giriyorsunuz. Minecraft Textures Items'e giriyorsunuz. Ve diyelim ben bunu beğenmedim, değil mi? Ben bunu beğenmedim. Bunu böyle yapıyorum. Atıyorum yani. Kapatıyorum, sonra bunu yeniliyorum. Gimp 2. Gimp 2 diye bir uygulama var arkadaşlar. Sesim kötü çıkıyor olabilir. İşte o uygulamayı açıyoruz. Onu da şöyle bir yere koyuyoruz işte. Çekiyor mu? Çekiyormuş. Tamam. Evet, bug'da kaldı. Tamam. Gimp açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Bakın. Bunu böyle yavaşça geliyorsunuz ve bir şey gözükmesi lazım. Gözükmüyorsa sağ tık yapıp özellikler diyorsunuz. Ayrıntılar diyorsunuz. Ve 512x 512. Tamam. Dosya diyorsunuz. Gimp'i açtığınızda bu yandaki araç kutusu denilen şey gelmezse pencereleri tıklayıp araç kutusuna basıyorsunuz ve araç kutusu geliyor. Tamam. Dosyaya basıyorsunuz. Yeni. Ve 512 ve 512 ve gelişmiş seçenekler diye küçük bir ayrıntı var. Küçük değil ama bunu saydamlık yapıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Ve bunu buraya atıyorsunuz. Tam oturdu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl değiştireceksiniz? Bunu değiştirmeniz için önce kalem lazım. Kalemin boyutu 20 olursa çok kötü olur. Kalemin boyutunu 7 yapın arkadaşlar. Benim önerim 7. 7 yapıp enter yapın, kapatın. Renginizi seçin. Ben bunu yeşil yapmayacağım. Güzel bir şey yapacağım. Turuncu su bir görüntü vermeye çalışacağım. Tamam.
Şu nereleri turuncu yapsam? Bir dakika, niye? Ha, tamam dememişim. Turuncu. Ve de beyazdaymış. Turuncu la turuncu. Heh. Şunu da böyle buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz ton olabilir. Yani istediğiniz yere getirebiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve böyle boyuyorsunuz işte. Ben hemen şöyle küçük, kötü de olsa bir şey yapayım. Rengi değiştireyim. Ve bunu 2 yapıyorum. Büyüteç var şurada. Buna basıyorum. Ve basıyorum. Çok yakınlaştırmışsam CTRL'ye basıp yeniden basıyorum. Ve bunu uzaklaştırıyor. Evet, bayağı bir yakınlaştırmışım. Ne oldu? Şimdi kalem alıyorum. Ve çiziyorum. Yani biraz mor oldu ya bu. Mavi kanka, mavi. Tam mavi istiyorum ben. Heh. Budur işte mavi. İşte bunu böyle boyuyorsunuz. Boyayalım hemen. Biraz saçma olacak ama boyayalım hemen. Heh. Şimdi şunu şöyle getiriyoruz. Bunu biraz yukarı çekiyoruz sola. Tam oturdu. Hemen bunu yap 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 yap. Yap kardeş, yap kardeş, yap yap yap. Yap. Oh. Evet, size sadece göstermek için saçma koyuyorum. Ve de video biraz çabuk bitsin diye çaktırmayın. Tamam, bitti mi? Bitmemiş. Daha çok varmış. Aa! Ne oldu? Aa! Ama ne oluyor ya?
Küçült ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir yani Dayfun? Bu nedir yani? İşte yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve dosyaya geliyorsunuz. Dosyaya geliyorsunuz. Ve export as diye bir şey var, seçenek var. Oraya basıyorsunuz. Bunu ben küçülteceğim böyle. Hı. Ondan masaüstünü seçiyorsunuz. Ve şurada küçük bir ayrıntı var. Dosya türünü seç, uzantıya göre değil de bunu böyle biraz aşağı iniyorsunuz. PNG görüntüsüne tıklıyorsunuz ve dışa aktar diyorsunuz. Burada hiçbir şey değiştirmiyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz. Ve de bak gördüğünüz gibi başlıksız diye geldi. Şimdi bunu kapatacağız. Değişikliklerden vazgeç diyoruz ve kapatıyoruz. Sonra bunun ismini yazabiliyorsanız yazıyorsunuz, yazamıyorsanız kopyalıyorsunuz ismini ve de bunu siliyorsunuz. Sil. Evet. Bunun ismine kopyalıyorum. Tamam. Ve Wolverine Texture Pack'ini açıyorum. Minecraft Textures Items ve bunu atıyorum. Yenile çekiyorum. Yenile çekmezseniz olmaz. Ve gördüğünüz gibi WoW Pulling 1 değişti. Annem odama baskın yaptı. Neyse, bu videoda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.